Evet sevgili arkadaşlarım, hepinize selamlar. Sürpriz üstüne sürpriz. Löh Store'dan sonra sizlere artık yeni stüdyolarımızdan sesleniyoruz. Valla paraya kıydım, ne yalan söyleyeyim. Baktım böyle videolarımızı artık böyle teveccühlerinizi gösteriyorsunuz. Ben de dedim ki bunların bir karşılığı olmalı. Şöyle güzel bir stüdyo organize ettim. Eğer bu video şöyle çok güzel izlenir ve yorumlarda da böyle bolca istek gelirse tabii ki buranın da bir vlogunu yaparız, tamam mı? Sizlere böyle adım adım tanıtırız her şeyi. Şimdi sevgili arkadaşlar, burayı niye kurdum? Öncelikle ondan bahsedeyim. Evet, odam bana yetiyor muydu? Yetiyordu. Çok da güzel bence enerji alıyor muydum? Tabii ki alıyordum ve sizlere veriyordum, bence orada bir sıkıntı yok. Ama artık şöyle eğitimle alakalı duayenleri de böyle ağırlayabileceğimiz bir güzel yerimiz olsun isterim. Dolayısıyla şimdi bir güzel koltuk daha aldım işte bunun gibi. Şuraya kim otursun, kimle sohbet edelim, kime hangi soruları soralım. Onlarla ilgili de var ya, şöyle aşağıya yorumları patlatırsanız sevinirim. Ayrıca tabii ki bir de hayırlı olsun istiyorum. Dolayısıyla artık bu videoyu izleyen sen var ya, işte en az üç dört tane yorum yapacaksın aşağıya, onu bir görelim. Evet, L G S'ye yüz otuz gün kaldı. yüz otuz gün kala sana vereceğim bazı taktikler var ya, işte onlar nitelikli liselerin kapılarını sana ardına kadar aralayacak. O yüzden ne yapıyoruz biliyor musun? Videoya geçiyoruz. O halde videomuz
Başlıyor, başlıyor.
Evet sevgili arkadaşlar, taktikler aslında hep birbirine benzeyen şeyler ama bir önceki videoların tekrarı olmasın diye başka yapmanız gereken şeyler var. Bu videoda onlara değinmeye gayret edeceğim. Ve söyleyeceğim bazı şeyler size mantıksız gelebilir, zamanı değil gibi hissettirebilir ya da sizin onu yapmanıza cesaretiniz olmayabilir. O yüzden bu videoyu cesareti olanlar da izlerse çok çok sevinirim. Bu yüzden bu aralar yaşadığınız en büyük problemin ne olduğunu biliyorum. Tabii ki denemelerinizin dalgalanması, netlerinizin istediğiniz gibi olmaması. Şimdi öncelikle bu mesajların sayısı tabii bir hayli fazlalaştı ve bu konuda da tabii ki üzülmüyor değilim. Ancak ben üzülüyorken sizlerin hali hazırda hala bazı şeyleri yapmıyor oluşu da sinirlerimi bozmuyor değil. Mesela bunlardan bir tanesi hala ekran sürelerinizin fazlaca oluşu. Şimdi şöyle telefonunuzu aldığınız zaman elinize ekranınızı açacaksınız, tamam mı? Bu arada löh logosunu da görmüşsünüzdür. Duvar kağıdı. Bu duvar kağıdını isteyenler Instagram'dan yazsın, ayrıca gönderirim. Sevgili arkadaşlar, ekran sürelerinize girdiğiniz zaman ortalama üç saatin dört saatin üzerinde öğrencilerin olduğunu görüyorum. Ve bu gerçekten artık çok acıtıcı ve çok üzücü bir durum almaya başladı. Çünkü bu arkadaşlar teknolojiyle alakalı bu haşır neşirliğini görmüyorlar. Görmedikleri gibi de benim netlerim niye dalgalanıyor deyip oturup ağlıyorlar. Öncelikle şöyle kendimize dönüp eksiklerimizin ne olduğunun farkına varırsak problemi çözmek için de ilk adımı atmışız demektir. Şimdi ben boşa konuşmam abi. Ben dedim ki sömestre girmeden önce on iki günlük bir kamp programı vereceğim size dedim. Sonra oturdum sabahlara kadar o kamp programını hazırladım mı? Hazırladım. Şimdi adım adım gidelim. Sonra o kamp programını uyguladığınızda netleriniz mutlaka yükselecek dedim mi? Kesinlikle dedim. Ha tabii siz bir de yetmezmiş gibi üzerine hocam kaç puan yüksel? Oğlum nereden bileyim, ben seni tanımıyorum ki. Hocam üç yüz yetmiş dört yüz elli olur mu? Oğlum bilmiyorum, ben seni tanımıyorum tanımıyorum. Dolayısıyla soruları böyle sormak yerine yükselecek mi? Evet tabii ki yükselecek. Peki neden bunu söylüyorum?
Kaplumbağa deden.
Tabii ki kanalın fix editlerinden artık bunlara yavaş yavaş alışın. Neyse, işin özü artık bu programın on ikinci gününü de tamamlayan arkadaşlar hem L G S iki bin yirmi üç çözdü, iki bin yirmi üç çözdü, yanlışlarına ve boşlarına döndü, verdiğimiz tavsiyeler tam olarak uygulandı. Bu arkadaşların netlerini yükselttiler. İnanmıyorsanız bir önceki videonun altına bakın. Çünkü bu arkadaşlar yaptıklarını, deneyimlerini paylaştılar, yazdılar. Biz bunları artık net bir şekilde bir kere daha gördük. Bu yüzden çalışamayan arkadaşlar, yeteri kadar uygulayamayan arkadaşlar, matematikte hala başarıyı yakalayamayan arkadaşların da önündeki en büyük engellerden bir tanesi maalesef tablet, telefon, bilgisayar, teknoloji artık neyse. Bunlardan artık yavaş yavaş uzak durmamızın vakti geldi. Bilseniz ki sizler için ne kadar zararlı, alırsınız bunu var ya böyle bak şöyle atarsınız derken tabii ki böyle bir şey yapmayacağım. Biz bunlara tonla para veriyoruz. Nasıl yapalım bunu? O yüzden bu konuyu fazla uzatmadan tavsiyemi vermiş olayım. Eğer ekran süreniz böyle bir buçuk saatin falan üzerindeyse o telefonu kullanmayı hak etmiyorsunuz. Ya da bu izlediğiniz şey televizyonsa ya da izlediğiniz şey bilgisayardaki ekran süresi ise bunlardan uzak durmaya ihtiyacımız var. Hocam bırakamıyorum, nasıl yapayım? Abi götüreceksin ailene, diyeceksin ki ben teknoloji konusunda kendimi frenleyemiyorum. Dolayısıyla artık alın, bu sizindir ve bana bunu sınava kadar vermeyin. Ne kadar vermeyecekler? yüz otuz gün. yüz otuz birinci gün al, sabahlara kadar bunlarla ne yapıyorsan yap abi bak. Sabahlara kadar ne yapıyorsan yap. Ama artık yüz otuz gün için şu kararı almalısınız. Ben birçok arkadaşın bir sonraki maddeye geçmek için buraları hızlandırdığını da biliyorum. Niye biliyor musunuz? İşine gelmiyor çünkü. Telefonu, tableti, bilgisayarı bırakmak işine gelmiyor. Ama bu arkadaşların en az iki saati, iki buçuk saati, üç saati, dört saati, bakın az söyledim. beş saatin üzerinde, altı saatin üzerinde ekran kullanan arkadaşlar var. Varsa şekliniz, itiraflarınızı bekleriz. Bu videonun saniyesini buraya yorumlara yazın. Gidin deyin ki benim ekran sürem şu kadar. Güzel itirafları bekliyorum. Görelim, en azından kendimize bir ışık tutalım. Ya da hocam gerçekten ben bu konuda kendim böyle böyle yapıyordum. Şunun zararlarını gördüm. Bu konuyla alakalı bu durumu da şöyle çözdüm. Arkadaşlarıma da şunu şöyle şöyle tavsiye ediyorum diyen arkadaşların da aynı zamanda yorumlarını aşağıda görmek istiyorum. Bu bizim için önemli. Telefon, tablet, bilgisayar, teknolojiyle alakalı bu işleri bitirdiğimize göre artık bence bir sonraki maddeye geçmenin zamanı geldi. Evet, sömestrden dolayı uyku düzeninizin alt üst olduğunu biliyorum. Hala gece ikide kanalımdaki videolara yorum atan arkadaşlar var. Demek ki uyumuyorsunuz abi. Şimdi bu arkadaşlar da altıda yedide kalkıyorlar. Belki hazırlanıyorlar, okula gidiyorlar falan derken ilk iki ders onlar için yok. Niye? Hala uyanamadınız çünkü. Hala uyanamayarak sınava girdiğiniz zaman da sorulara odaklanamayabilirsiniz. Bakın artık herkes birinci üniteleri, ikinci üniteleri, üçüncü üniteleri biliyor. Siz bunlarda konu eksiğiniz yok ki. Siz oturup soru çözerken sıkıntı yaşıyorsunuz. O an odaklanamıyorsunuz. Soru kalıbı sizden bir tık daha farklı bir şey isteyebiliyor. Derken bu veya buna benzer durumlar o soruyu doğru yapmamızı engelleyebiliyor. Oğlum sen denemede o soruyu doğru yapamadığında eve geldiğinde bu sefer senin kaygı, stres, endişen yok. Yani o soruyu yapma zorunluluğun yok. Bir bakıyorsun çat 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 diye çözmüşsün soruyu. E bu çok normal değil mi? Normal. Zaten biliyordun konuyu. Orada niye çözemedin? Orada kaygını, stresini, endişeni yönetemedin. O anki sınav psikolojin onu yapmaya izin vermedi. Ama eve geldin, her şey rahat, hiçbir şeye takılmadın. Relax'ın, yaptın. Peki onu orada yapamamandaki en güçlü sebeplerden biri de neydi?
Senin o an iyi hissetmemen, uykunun olması, odaklanamaman, canının camışlar gibi uyku istemesi. Heh, işte bu konuda anlaşıyorsak eğer sömestrden itibaren bozulan bu uyku düzenimizin de artık yerine gelmesi lazım. Bakın abi şu telefonu, şu bilgisayarı bile şarjı tam bitmeden böyle taktığınız zaman, böyle sürekli şarja takıp çıkardığınız zaman bir süre sonra bataryaları arıza veriyor veya ömrü kısalıyor. Diyorlar ki bak bunlar tam azalsın, azaldıktan sonra bunları tam doldurun, ondan sonra kullanın. Uyku da buna benzer bir şey işte. Siz o uykuyu tam alamazsanız, uyumanız gereken zamanlarda vücudunuzda salgılanması gereken hormonların salgılanmasına müsaade etmediğinizde ertesi güne eksik başlıyorsunuz. Tabii ki birkaç saat sonra uykunuz açılıyor, hiçbir şey yokmuş zannediyorsunuz ama işte o işler öyle olmuyor abi. Şimdi gelelim bir sonraki maddeye. Abi sebep aramanız lazım. Yani sebep arayın. Neyin sebebini arayacaksınız? Masa başına oturmak ve onu eğlenceli kılmak için sebep arayın. Şimdi ben bazı şeyler söyleyeceğim. Oha ben bunu niye hiç düşünemedim falan diyecek olan arkadaşlar olabilir. Abi bak eğer böyle yapıyorsanız bu işi zaten yeterince kalbinizle istemiyor olabilirsiniz, tamam mı? Öncelikle bunu istemeye çalışmamız lazım. Ben size güveniyorum. Bunu yapmanız için elimden geleni yapacağım. Zaten bu taktikler o yüzden var. Mesela ne yapabilirsiniz? Abi ben her gün eve geliyorum. Bir çalışma masam var. Oraya oturuyorum ve her gün orada ders çalışıyorum. Şimdi bak bu bir süre sonra yaralayıcı olabilir. Rutine dönüştüğü için zorlayıcı olabilir. Masa başına oturmamak için elimizden geleni yapıyor olabiliriz. Kalkarız, gideriz, dolaşırız. Başka şeyler yaparız. Bakın bu inanılmaz normal. Abi evinize yakın bir kütüphane varsa belediyelerin bu konuda müthiş hizmetleri var. Çıkın kütüphaneye gidin ve bir zahmet ders çalışın. Hocam uzak falan, annenizden babanızdan rica edin, bu konuda sizlere yardımcı olsunlar. Arkadaşlarınızla okul çıkışı oralara gidin. Mutlaka birlikte arkadaş ortamında bir iki tane böyle buddy'niz olsun ve bu arkadaşlarınızla birlikte güzel bir şekilde ders çalışmaya gayret edin. Haftada bir bile yapsanız inanın size farklı hissettirecek. Bir başka öneri. Hocam ben gidemiyorum. Abi gidemiyorsan her gün çalıştığın masanda çalışmak yerine git bir gün mutfakta mutfakta bir masa vardır illa ya da evinizin salonunda başka bir yerinde. Yani bir mekan değiştirin. Evin içinde bir oda da olsa değiştirin. Bu yaptığınız minik değişiklik de o an orada çalıştıklarınızı size daha sonra daha keskin bir şekilde hatırlatabilir. Çünkü o zihnimizin mekanizması rutine girdiği zaman bir şeyleri de böyle görmezden geliyor abi. Böyle umursamıyor, tamam mı? Böyle tanışmaktan çok hoşlandığınız biri vardır. Onunla böyle tanışırsınız. Onu böyle biliyorsunuz ki çok az göreceksinizdir, tamam mı? Bir ünlü şarkıcı veya bir futbolcu düşünün. Onunla bir otuz saniye verseler o otuz saniyeyi de aylarca yıllarca unutmayabilirsiniz ama ben size o futbolcunun asistanı yapsam bir ay, iki ay, üç ay, beş ay çalıştıktan sonra dersiniz ki ulan ne biçim insanmış, hiç çekilecek bir tarafı yok. Onun bu sefer bazı huyları, bazı davranışları sizi rahatsız etmeye bile başlayabilir. Bu çok sevdiğiniz bir şey de olsa. Ders çalışmak da buna benzer. Hep aynı mekan, aynı yer, aynı olay. O yüzden bazen o alanları, o olayları da, mekanları da değiştirmek gerekir ki sonrası bizler için daha keyifli olsun. Mekan değiştirdik, kütüphaneye gittik, arkadaşlarımızla bir araya geldik. Belki ailemizi sürecin içerisine dahil ettik. Mesela İngilizce'de hep önerimdir. Böyle kelime listelerini oluşturun, minik minik kartlara yazın, kavanozlara atın. Aileniz veya arkadaşlarınızla bunu mini oyunlara dönüştürün. İşte bunların hepsine bizim ihtiyacımız var ve sizler bunu yaptığınız müddetçe hem kendiniz için hem de bizler için dev adımlar atmış olursunuz. Oğlum bizim için niye dev adım atmış oluyorsunuz? Çünkü sizlerin başarısı demek oluyor ki bizlerin başarısı. Biz onlarla mutlu oluyoruz. Son tavsiye de biraz kulaklarımızı tıkamamız lazım. Yani buna fazlasıyla ihtiyacımız var.
Şimdi bu kulakları neye tıkayacağız? Onu birazcık detaylandıralım. Bir, olumsuz söylemlere. Abimiz, dayımız, teyzemiz, annemiz, babamız, akrabalarımız türlü şeyler söylüyor olabilir. Özgüvenimizle oynuyor olabilir. Zaten olmayacak, zaten sen başaramayacaksın. Ne yaptın ki? Böyle giderse senden hiçbir şey olmaz diyebilir. Bakın kısmen haklı da olabilirler. Çünkü bazen gerçekten davranışlarımızla onları çileden çıkarıyor olabiliriz. Öğrenciyizdir, canımız çalışmak istemeyebilir. E, o gün modumuzda olmayabiliriz. Gerçekten bunlar da insanlık hali bir durum ama işte bunların sayısı birazcık çoğalınca onları da çileden çıkarıyor olabiliriz. Tabii ki bunların bizim iyiliğimiz için söylendiğini bilmekle birlikte tabii onları da bir noktada frenlemek lazım. Nasıl frenlersiniz en güzel? Yani onların bu cümleyi kurmamalarını nasıl en güzel sağlarsınız? Tabii bu işi performansa dökerek. Adam kapıyı kapatıyor, giriyor içeride ders çalışıyor. Adam içeride senin ders çalışıp çalışmadığını bilmiyor bile. Ya aç şu kapını, gerekirse ailenin evde olduğu vakitleri ders saati olarak seç. Otur, hem onların göreceği şekilde güzelce çalış. Niye? Çünkü orada bir güven tazelemen lazım. O artık olumsuz duyguları, durumları, düşüncelerin ortaya çıkmaması lazım. Bunu yapabilmek için de birazcık görünür olmaya ihtiyacım var. Derslere biraz daha katılımcı ol. Öğretmenlerin biraz daha söz aldığını, sürece dahil olmak istediğini görsün. Israrla başaramadığın bir ders, diyelim ki din kültürü. Gittiniz öğretmeninize dediniz ki, öğretmenim ben bu konuda elimden geleni yapıyorum ancak hala şu noktalarda tıkandığımı hissediyorum. Sizce ne yapabilirim? Bakın öğretmenlerinizin bu sorulara gerçekten ihtiyaçları var. Ve sizler bu soruları sormamak için adeta köşe kapıyorsunuz. Gelelim arkadaş kısımlarına. Bazen bakıyorum öğrenci diyor ki ben okulda birinciyim hocam diyor. Tamam, bakıyorum öğrencinin puanına üç yüz doksanla birinci olmuş. Yani arkadaşlar kusura bakmayın ama demek ki diğer arkadaşlar sınava hazırlanıyormuş gibi yapıyor. Ve sizin o okulda birinci oluyor olduğunuz L G S'de de başarılı olacağınız anlamına kusura bakmayın ama gelmez. Genel denemelere ve birçok kişinin katıldığı denemelere girmek durumundasınız. Evet, siz okulunuzda birincisiniz. Diğerlerine göre yükseksiniz. L G S'de de güzel şeyler yapma ihtimaliniz var. Ama sizin içinde bulunduğunuz evren gerçekçi bir evren değil. Bu yüzden arkadaşlarınızın çalışmıyor olması, sizin onlar hiç çalışmıyorken birazcık çalışıyor olarak onlardan yukarıya çıkmanız, o evrenin gerçekçi olmayışı daha fazla, daha sistematik, daha mantıklı çalışacağınız anlamına gelmeli. Bu anlamı kendinizde uyandırabilmelisiniz. Bu yüzden çok kişinin katıldığı genel denemelere girmeye ihtiyacınız var. Ve bu genel denemelerden hareketle de sıralamalarınızı görmeye ihtiyacınız var. Şu kadar puan yaptığımdan ziyade hocam yüz bin kişinin girdiği sınavda üç bininci oldum. Aha, yüzde üçlük dilime girmişsin. Bundan daha güzel bir haber yok. Okulda yine birincisin farkındaysan ama artık rakiplerinin onlar olmadığını bil. Niye bunu özellikle söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü birçok arkadaş grubu yarışa havlu attı veya atmak üzere. Hocam nereden biliyorsunuz bunu? Oğlum yüzde onluk dilime girmemiz gereken bir sınav değil mi?
Demek ki okulunuzda da ortalama yüzde onluk bir dilim maksimum bu sınavı kazanacak. Ha, üç aşağı beş yukarı bu oranlar değişebilir. Demek ki sizin okulunuzda yüz tane sekizinci sınıf öğrencisi varsa ortalama on tanesini biz nitelikli Anadolu liselerine, fen liselerine göndereceğiz. Bakın bu sayı azalabilir, artabilir. Bakın o zaman bu şu anlama geliyor. Sizin sınıfınızda, sizin çevrenizde zaten çalışmadığından dolayı ya kanka bu kadar kasmaya ne gerek var ya cümlesini kuran arkadaşların sayısı az değil. Bunların sizin temponuzu düşürmesine izin vermeyin. Birçok arkadaşımız geçtiğimiz yıllarda maalesef bu durumda hüsrana uğradılar. L G S'den sonra keşke biraz daha fazla çalışsaydım dediler. Sizler de keşke dememek için şimdiden elinizden geleni yapmalısınız. Evet sevgili kankiler, ben fazla konuştuğumu hissediyorum. O yüzden bugün bu kadarlık yeter. Sizler eminim ki bu videoyu not ala ala güzelce çalıştınız. Evet, artık stüdyomuzda gelmişken bu stüdyo ile alakalı başka projelerinizi, detaylı fikirlerinizi benimle birlikte buluşturursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye. Nasıl oldu?
Çok güzel.
Thanks. Bu kısmı da koyacağım biliyorsun değil mi?